Herkese merhaba. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz bir kutu açılımı ya da inceleme videosu değil. Tamamen Apple'ın silikon işlemcileri tanıttığı etkinlikle ilgili. Gelecekte neler olacak? İşlemci e, geleceğinde bizi neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Apple e, sonbaharda üç etkinlik düzenledi bu sene. İlk etkinlik e, Eylül ayında düzenlenen Apple Watch etkinliğiydi. İkinci etkinlik iPhone'lara ayrılan Ekim ayı etkinliğiydi. Son etkinlikte, sonbaharın son etkinliği de Kasım ayında düzenlenen Mac etkinliği oldu. Peki bu Mac etkinliğinde Apple neden bahsetti? Tamamen bütün etkinliği Apple Silikon işlemciye ayırdılar. Apple Silikon işlemciyle neler yapacak, bizi neler bekliyor, bunlardan bahsettiler. İlk önce birazcık Mac'in Apple için öneminden bahsedildi. Apple'ı yaratan ürün grubu olduğundan bahsedildi. Mac'te daha çok yapılacak işler olduğundan bahsettiler. Daha sonra Mac ailesinde geçmişten günümüze neler yaşandı, neler yapıldı, bir miktar bundan bahsettiler. Daha sonra da yeni gelecekte neler yapılacak, bunlardan bahsettiler. Etkinlik tamamen Apple'ın Silikon adını verdiği yeni işlemcisine ayrıldı. Sahneye ilk olarak C E O Tim Cook çıktı. Bu etkinliğin adı One More Thing'ti. Yani bir şey daha. E, Apple'ın klasikleşen etkinlik adı bu. E, Geçmişte Steve Jobs'ın sahneye yeni ürünlerle çıkmasına alışıktık biz bu etkinliklerde. Gene e, içimizden acaba yeni bir ürün mü tanıtılacak diye geçirdik ama bu etkinlikte tamamen yeni bir ürün grubuna girilmedi. E, sadece, bu da büyük bir değişim sayılır bu arada, silikon işlemcilerden bahsedildi.
Evet, bu büyük bir değişim.
Silikon işlemcilere geçiş. Ama Apple bunu ilk defa yapmıyor. Apple bunu daha önce de yaptı. PowerPC'den Intel'e geçti. Yani bu konuda deneyimli. O yüzden e, çok da zorlanmayacağı bir olay Apple'ın. Sahne ilk önce bu konu anlatılırken donanımdan sorumlu başkan yardımcısına verildi. O Mac'lerden, e, Mac'lerin neler yapabildiğinden ve neler yapacağından bahsetti. Apple silikon çipe neden geçiyor? Apple silikon çipe e, bazı avantajlar için geçiyor. Birincisi, silikon çip sayesinde e, ısınma oranı inanılmaz azalacak. Next Generation of Mac derken bundan bahsediyorlar. Çünkü iPhone'da, iPad'de yaptıkları devrimin aynısını Mac'te de yapabileceklerini düşünüyorlar. Nasıl bu cihazlarımızda, iOS cihazlarımızda bu işlemcileri kullanıyorsak gayet hızlı bir şekilde Mac'te de bunu kullanabileceğimizi düşünüyorlar. İkincisi, inanılmaz bir performans artışı. E, A R M tabanlı Apple'ın kendi yarattığı Apple Silicon işlemciler inanılmaz bir performans artışı sağlıyor. Şu andaki benchmark testleri bunu gösteriyor. Üçüncüsü, pil ömrünü inanılmaz arttırıyor. Çünkü çok verimli şekilde gücü kullanıyor. Bütün bunlar Apple'ın e, Apple Silicon'a geçme sebepleriydi. İşte ilk işlemcide M bir adı verilen Apple'ın bilgisayarlar için yarattığı işlemci oldu.
M bir işlemci tamamen Apple tarafından tasarlanmış. Tıpkı iOS cihazlarında olduğu gibi bir işlemci. M bir işlemcinin, e, birçok detayı paylaşıldı. E, gerçekten de oyunu değiştirebilecek tarzda bir işlemciye benziyor M bir. Bununla ilgili, e, fikirlerimizi söylemeliyiz. Bunlardan bahsetmeliyiz. Bu videoyu da, e, daha çok bunun için, e, çekmek istedik. Apple'ın kendi ürettiği işlemcilere geçeceği zaten uzun yıllardır konuşuluyordu. Bu vardı. Bu beklenen bir gelişme oldu.
Let me show you what that means.
Şimdi M bir çipinden, e, bahsetmeye devam edelim.
Until now, a Mac needed multiple chips to deliver all of its features.
Biliyorsunuz normalde anakartın üzerinde işlemci, C P U, e, G P U yani grafik birimi, güvenlik çipleri, e, RAM'ler ve kontrolörler olur.
It had chips for the processor, I O, security, and memory. Now with M one, these technologies are combined into a single S O C, delivering a whole new level of integration for more simplicity, efficiency, and amazing performance.
Apple M bir ile bunların hepsini birleştirip birbirine entegre etmiş.
M one also features our Unified Memory Architecture, or U M A.
Yani Apple'ın M bir çipinin üzerinde hem C P U sekiz çekirdekli, hem grafik birimi G P U yine o da sekiz çekirdekli, hem, e, güvenlik, e, bölümleri, hem, e, ara bellekler, hem de yapay zeka işlemlerini yapan Neural Engine var.
M one unifies its high bandwidth, low latency memory into a single pool within a custom package. As a result, all of the technologies in the S O C can access the same data without copying it between multiple pools of memory. This dramatically improves performance and power efficiency.
Yani yekpare bir işlemci yaratılmış. E, bunun için zaten, e, uzun yıllardır uğraşılıyor.
M one is the first personal computer chip built using the industry-leading five nanometer process technology.
Hatta Intel'in bir ekibi transfer edildi. A M D'de, e, bu konuda çok yetkin olan, e, mühendislik grubu Apple'a katıldı.
With incredibly small transistors measured at an atomic scale, M one is remarkably complex.
E, bazı transferler yapıldı.
It packs the largest number of transistors we've ever put into a single chip.
Yaklaşık dört beş yıldır bunun üzerinde uğraşıyor Apple. Şimdi M bir çipine geri dönersek, M bir çipi, e, on altı milyar, e, transistör içeriyor üzerinde.
M one has a massive sixteen billion transistors, and we use all of these transistors to give M one amazing performance and leading-edge technologies.
E, beş nanometre teknolojisiyle üretildi.
And our goal is to make each of these technologies best in class.
Biliyorsunuz son, e, beş nanometre teknolojisiyle A on dört çip de üretilmişti.
The incredible performance of M one starts with the C P U, which features two types of cores, high performance and high efficiency.
Yani iPhone'ların çipi. E, şimdi sekiz tane çekirdek var.
Each performance core is designed to run a single task or thread as efficiently as possible while maximizing performance.
Bu dört, e, bu sekiz çekirdeğin dördü yüksek performans için, dördü de verimlilikle ilgili işlemler için ayrılmış.
We've been advancing it year after year.
Bu ayrım zaten işlemciyi pil kullanımında, e, çok iyi bir yere getiriyor.
And now with the huge improvements in M one, when it comes to low-power silicon, our high-performance core is the world's fastest C P U core.
Pil, e, yani güç, enerji çok az harcanıyor ve çok daha hızlı çalışıyor. Şu anda Apple'ın iddiası M bir çipinin dünyanın, e, çekirdek başına en hızlı çipi olduğu.
And M one has four of these incredibly fast high-performance cores. So multi-threaded workloads take a huge leap in performance as well.
Gerçekten de bu etkinlikten önceki sızıntılarda, e, Apple'ın yeni çipinin inanılmaz bir, e, güçle Intel'in i yedi ve i dokuzlarını ezdiği görüldü benchmark testlerinde.
To handle lighter workloads more efficiently, M one brings high-efficiency cores to the Mac. They use a tenth of the power while still delivering outstanding performance. These E-cores are the most efficient place to run lightweight tasks and allow the performance cores to be used for the most demanding workloads.
E, muhteşem bir iş çıkarmış Apple. E, bu şekilde devam ettiği müddetçe tahminimizce, e, ileride diğer üreticilerin de kendi, e, veyahut da kendi tasarlamasa da işlemci, A R M tabanlı işlemci tasarlayan firmaların işlemcilerine geçtiğini göreceğiz.
And M one has four of these efficiency cores, which on their own deliver similar performance as the current generation dual-core MacBook Air and much more. They lead the industry by delivering the world's best C P U performance per watt.
Şimdi Apple bir başka iddia sunuyor.
Let's take a look.
Diyor ki watt başına en yüksek, e, güce sahip işlemci bizim M bir işlemcimiz.
Here is the C P U performance and power usage of the very latest P C laptop chip. And here's M one.
E, görüyorsunuz şu anda ekranda.
M one delivers significantly higher performance at every power level.
Normalde laptoplarda kullandığımız, bahsettiğimiz mobil işlemciler bu arada.
And at just ten watts and thermal envelope of a MacBook Air, you can see that M one Delivers up to two times the C P U performance of the P C chip.
Laptoplarda kullandığımız işlemcilerin performans ve enerji, e, Eğrisi M birin performans ve enerji eğrisi, M bir burada iki katı daha üstün.
And M one can deliver the peak performance of the P C chip while using just a quarter of the power.
Bazı kavramlar için oyunu değiştirdi, oyun değiştiren, e, kullanılır.
This is a big deal.
E, galiba Apple'ın bu hamlesi de oyun değiştiren bir, e, hamle olacak.
What you are seeing here with M one is extremely rare. When you look back at the single-threaded performance of low-power silicon in the Mac, the gains in performance per watt have been very small from one chip to the next.
E, gelecekte, e, çip dünyası inanılmaz değişecek gibi geliyor bize. Devam edelim. E, bu arada, e, C P U'nun watt başına performansı, e, rakiplerinin neredeyse üç katı.
But when we look at M one, we see a massive three times improvement. The G P U in M one benefits from years of thorough analysis of Mac applications.
E, bu da çok önemli. Daha sonra, e, konu yeniden, e, grafik, e, belleğe, şey, grafik, e, işlemciye geldi.
It's the most advanced graphics processor we've ever created. And with up to eight of these G P U cores, M one is capable of executing nearly twenty-five thousand threads at a time, from teraflops to texture bandwidth to fill rate.
Gene orada da sekiz çekirdekli bir grafik işlemci var. Ve grafik işlemci, e, tamamen, e, çipe, e, gömülü durumda. Yani, e, çip, çiple beraber entegre tasarlanmış durumda.
Along with its incredible efficiency, M one's G P U is in a class of its own.
Orada da yine Apple'ın bir iddiası var.
Here is the graphics performance on power usage of that same P C laptop chip.
Apple, e, M bir çipinin grafik performansının şu anda kullanılan laptoplarda kullanılan çiplere göre e, iki katı performans farklılığı var.
And here's M one. M one delivers significantly higher performance at every power level, with M one delivering up to two times more graphics performance than the P C chip.
Yani iki katı daha iyi. Ya, inanılmaz bir noktaya doğru gidiyor.
And again, M one can deliver the peak performance of the P C chip while using just one third of the power.
Ya bu sadece başlangıç. Yani M bir çipi şu andaki ilk çipi Apple'ın.
When it comes to personal computers, M one has the world's fastest integrated graphics.
Daha nelere gidecek bu olay gerçekten merak konusu. E, G P U birimi de dünyanın entegre en hızlı, e, G P U birimi olarak, e, geçiyor.
Now, Apple Silicon is more than just a fast C P U and G P U.
Bu şekilde anlatıldı.
We pack our chips with powerful custom technologies.
E, şimdi M bir çipiyle beraber tabii bu bir donanım ama buna yazılımı da uydurmak zorundasınız.
M one features our most advanced neural engine. With a sixteen core design, it's capable of executing
E, yavaş yavaş olayın yazılım tarafı konuşulmaya başlandı. Yani, e, bu M bir çipine, e, Big Sur, yeni işletim sistemi Mac'lerin nasıl ad-, adapte olacak? Ne kadar hızlı çalışacak? E, bu konuda da, e, Craig Federighi, e, çok bilinen bir isim Apple'da, e, sahneye çıktı.
When it comes to security, M one represents a major leap forward.
O da, e, işletim sistemi tarafını anlattı.
For years on iOS, we've worked to continuously advance the state of the art for computer security.
E, Big Sur'u nasıl, e, M bir çiplerine entegre ettiklerini, e, bunu nasıl başardıklarını anlattı.
And with M one, we're bringing this architecture to the Mac.
E, burada da gene inanılmaz, e, şeyler var.
This includes not only hardware-verified secure boot and automatic high-performance encryption for all your files, but also new security protections built deep into the code execution architecture of M one, giving you the most advanced security of any personal computer.
Artık, e, işlemciyi de Apple tasarladığı için, Intel işlemci olmadığı için bir esneklik de sağlamış durumda. Güvenlikle ilgili her şeyi, e, çip ve işletim sistemi beraber bir uyum içerisinde, içerisinde gerçekleştiriyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesiydi.
macOS Big Sur is engineered down to its core to fully take advantage of all the capability.
E, daha sonra, e, Craig Federighi, e, başka bir konuya değindi. E, önündeki haritadan bahsetti. E, burada üç kavram öne çıktı. Kavramlardan, e, bir tanesi, e, Universal Apps, e, dedikleri evrensel uygulamalar olarak çevirebileceğimiz kavram. Şimdi bu kavram, e, ne anlama geliyor? E, Universal Apps şu anlama geliyor. E, bir yazılım hem Apple Silicon'la hem de iş, Intel işlemciyle aynı anda çalışılabilir olarak kodlanmış mı? O şekilde yazılmış mı? Bazı, e, yazılım evleri buna şu andan hazırlar ve Universal Apps olarak yazıyorlar. E, mesela, e, Adobe, e, Photoshop'u bu şekilde çıkaracak. Yani hem Intel işlemcili, e, eski Mac'lere hem de Apple'ın kendi işlemcisiyle çalışan Mac'lere, yeni Mac'lere aynı anda, e, çalışabilecek yazılımlar yapılacak. E, bu Universal Apps ayağıydı.
E, diğer bir kavram e, Rosetta iki oldu. Rosetta iki niye iki? E, çünkü PowerPC'den Intel'e geçişte de bu kullanılmıştı. E, Rosetta'da e, bildiğiniz e, bir program eğer uyumlu değilse onu dönüştürerek, e, kendi içinde dönüştürerek silikon işlemcili Mac'e e, uyumlu hale getiriyor. Bu daha önce PowerPC Intel geçişinde de yapılmıştı. E, bu bu arada çok önemli. Yani hiçbir şey yapmaya gerek kalmadan elinize gelen bir yazılım, bilmediğiniz ama kurmanız gereken, kullanmanız gereken bir yazılım direkt e, Rosetta e, dönüşümüyle beraber çalışabiliyor. Şimdi üçüncü bir kavram var ki bu kavram çok önemli. İşlemcinin artısını gösteriyor Apple Silicon işlemcinin. Bu da şu: artık iPhone, iPad için yazılmış bir iOS uygulaması direkt olarak Apple Silicon işlemcili Mac'te çalışacak.
This is the new MacBook Air with M one.
Nihayet M bir çipiyle ilk donanımda tanıtıldı. M bir çipini kullanan ilk donanım MacBook Air oldu. Ee, yeni nesil MacBook Air artık bugünden itibaren Amerika'da siparişte ve satışta, hatta ülkemizde de çok yakında satışta olacak. Tamamen M bir çipi kullanacak. M bir çipiyle çalışacak olan ikinci bir donanım macmini oldu. Masaüstü kompakt bilgisayarı Apple'ın macmini de artık M bir çipiyle çalışacak. E, bu da bu akşam tanıtılan, etkinlikte tanıtılan ürünlerden biri oldu. Bunlar gayet mantıklı e, hamleler.
This is the new Mac Mini.
E, M bir çipinin rahatlıkla e, koyulabileceği hamleler. Biz MacBookpro hamlesini beklemiyorduk ama MacBook Pro'da on üç inç MacBook Pro'da e, M bir çipine geçiş yapan bilgisayarlardan biri oldu. E, bu şekilde düşündüğümüzde geriye sadece Apple'ın masaüstü serisi e, iMac'ler ve Mac Pro'lar kaldı. Onlar M bir çipine henüz geçirilmedi. Tahminen onun için çok çok daha e, üstün, yani güç verimliliği gerektirmeyen, çok daha performans e, alabilen işlemcilerin tasarlanması bekleniyor. E, donanım e, kısmı da bu şekilde e, oldu. E, bu arada donanımla ilgili bilgiler verildi. E, bütün yazılımların inanılmaz hızlı çalıştığından bahsedildi. E, tasarım konusunda, oyunlarda e, birçok yazılımın daha hızlı çalışıldığı e, söylendi. Ayrıca bir diğer şey de e, fanın e, soğunma, soğutma olayının artık eskisi kadar e, çok önemli olmadığı ve o yüzden de büyük bir sessizlik avantajı getirdiği söylendi. E, bunlar donanım tarafında söylenen şeylerdi.
Yavaş yavaş videomuzun
Sonuna gelirken e, birazcık fikirlerimizden bahsedelim. E, açıkçası e, Şaşırmadığımız şeyler oldu, şaşırdığımız şeyler oldu.
Design a new product or constructing an immersive new world in Cinema four D, the new MacBook Pro handles it all with ease.
Şaşırmadığımız şey, e, seçilen bilgisayarlar oldu. Biz gerçekten de MacBook Air'in, Mac Mini'nin, e, seçilmesini ve onların ilk dönüştürülecek, silikon işlemciye geçecek, e, bilgisayarlar olacağını düşünüyorduk.
In fact, the M one C P U leads the industry in delivering the world's best C P U performance per watt. Let's take a look.
E, ama şaşırdığımız MacBook Pro'nun da eklenmesi oldu buna.
Here is the C P U performance for power usage of the very latest silicon chip.
E, masaüstü olanların zaten beklenmiyordu, e, hemen geçirilmesi.
And here's M one. M one delivers significantly higher performance at every power level and at just ten watts, thermal envelope of the MacBook Air, you can see that M one delivers up to two times the C P U performance of the previous And M one can deliver the peak performance of this chip while using just a quarter of the power.
E, di-, ama başka bir, e, hayal kırıklığı dediğimiz şey ise şu oldu. Silikon işlemcilere geçerken aynı zamanda en azından MacBook Pro'nun, e, belki MacBook Air'in, e, fiziksel olarak da bir miktar değişeceğini düşünüyorduk. Daha çok alan getireceği için, e, tasarımın bir miktar değişeceğini, e, daha fazla özellik ekleneceğini, mesela MacBook Pro'da bir, e, Face I D bekleniyordu.
This is a big deal. What you are seeing here with M one is extremely When you look back at the single-threaded performance of low-power silicon in the Mac, gamers watts per watt have been very small one chip to the next.
E, bunlar hayal kırıklığı oldu. Apple hiç dokunmadı. E, fiziksel tasarıma neredeyse hiç dokunmadı. MacBook Air'de, MacBook Pro'da aynı tasarımı koruyor.
But when you enter M one, you see a massive jump.
Sadece M bir işlemciye geçmiş. Gelecekte bizi, e, muhteşem bir, e, işlemci savaşı bekliyor bizce. Intel, e, eğer müdahale etmezse buranın kaybedeni olacak. A M D en azından, e, konsollar için, e, bir şeyler yapıyor. Sunucu tarafında inanılmaz işler yapıyor. E, Intel yavaş yavaş ya kurumsal tarafta kalacak ya da kaybedeni olacak. Buna, e, bunu gösterdi bize Apple'ın bu etkinliği. Apple burada bizi, e, şaşırttı. E, gerçekten çok başarılı bir iş çıkarılmış. Ama bir yandan da şöyle şaşırttı. One More Thing denilen etkinlikte birazcık daha değişik şeyler bekliyorduk açıkçası. İlerleyen günlerde, e, detaylı, e, araştırmalar, detaylı incelemeler yapıp, e, bunları da paylaşacağız. Hem Instagram hesabı üzerimizden hem yeni videolarla. E, bir etkinlik daha geride kaldı. E, sıcağı sıcağına etkinliği değerlendirmek, fikirlerimizi söylemek istedik. E, Apple, e, yeni bir dünyanın kapısını açıyor bu arada. Hakkını teslim etmek lazım. Gerçekten, e, büyük bir iş. E, kısa zaman sayılabilecek bir zamanda, e, direkt neredeyse tüm, e, mobil bilgisayar ailesini, e, M bir çiplerine, yani kendi yarattıkları çipe geçirdiler. E, savaş çok kızışacak. Ben, e, Apple'ı, e, yavaş yavaş diğer üreticilerin, daha önce de söylemiştim, Lenovo'nun, e, Samsung'un takip edeceğini düşünüyorum açıkçası. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda E-Kutu'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.